Herkese yeni videodan merhaba.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar uyandığımız manzaraya bakar mısınız?
Harika bir yerde uyandık bugün. Dün gece buradaydık.
Evet.
Sabah biz böyle dalga sesleri karşıladı.
Evet arkadaşlar, biz bugün Hisarönü'ndeyiz. Buraya arkadaşlarımızın daveti üzerine geldik arkadaşlar. Dün geceyi burada geçirdik ve çok güzel bir manzaraya uyandık sabahta.
Burası denize sıfır. Görüyorsunuz zaten. Palmiye ağaçları var. Çok tatlı bir bahçesi var. Yani şu an burada olmak, böyle denize bakarak kahve içiyor olmak çok çok huzurlu ve güzel hissettiriyor bize.
Biz de deniz başında yaşıyoruz ama farklı bir yerde olunca tabii insanın hoşuna gidiyor.
Hazır buraya gelmişken Hisarönü'nün genelini sizlere göstermek istiyoruz. Hisarönü çok büyük aslında, değil mi?
Evet.
Büyük ve geniş bir alan kaplıyor. O yüzden de zaten dün gece buraya geldik ki gün erkenden başlayalım ve yetiştirebilelim videoyu diye.
Bugün arkadaşlar size burada buranın plajını göstereceğiz. Bir azma var arkadaşlar. Oraya gidip orayı göstereceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar burada kamp yapabileceğiniz yerleri göstereceğiz size.
Dolu dolu bir Hisarönü vlog geliyor. <laughs>
İnşallah siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar bu kaldığımız yeri de size göstereceğiz. Arkadaşlarımız burayı yazlık olarak 100 gün üzeri kiraya veriyorlar. Hoşunuza giderse kendisinin iletişim numarasını veririm size, konuşursunuz.
Uzun süreli kiralama yapabilirsiniz.
Uzun süre kiralama yapıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu sene doldum bilmiyorum ama bu sene olmaz seneye olur. Hani burada böyle bir yerin olduğunu bilin en azından.
<laughs>
Biz de bir Göztepe'li olmasak da Trabzonsporluyuz ya.
Ne?
Hisarönü'nün sahiline geldik şimdi. 2 kilometreye yakın arkadaşlar kum bir sahili var buranın. Boş bulduğunuz herhangi bir denize girebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada şöyle bir olay da var. Birçok mekanda kamp hizmeti veriliyor burada.
Evet.
Hani Selimiye gibi ya da Bozburun gibi değil. Burada arkadaşlar kampa açık. Bilginiz olsun.
Yazın yer bulamadığınız zaman Hisarönü'nde konaklama yapıp Selimiye'yi, Bozburun'u, Söğüt'ü de aracınızla gezebilirsiniz.
Evet arkadaşlar çok yakın zaten. Buradan Selimiye 30 kilometre. Bilginiz olsun.
Şuralarda
Duru Camping.
aynen daha henüz kimse görünmüyor ama
Evet, Mayıs ayındayız şu an. İlk İngiliz kafileler gelmiş.
burada bir tane otel var. Onlara ağırlıklı olarak İngilizler geliyor.
Karşıda da yine Marmaris Resort var. O da çok büyük bir otel arkadaşlar.
Bak burada da var bir tane motel, camping, restoran.
Aynen. Motel, camping her yerde var burada.
Dün bayağı bir yağmur oldu. O yüzden yerlerin durumu bu şekilde. Tabii İngilizler için hava şu anda çok güzel. Bize hala bir tık serin geliyor.
Evet. Bu yıl arkadaşlar kıştan direkt yaza geçeceğiz herhalde. Hiç bahar olmadı maalesef. O yüzden biz de yani uzun giysek kısa giydiğimizde üşüyor, uzun giydiğimizde sıcak yapıyor. Tam çözemedik yani.
Doğru. Aa, bak burada şey de var. Surf yapabileceğiniz böyle yelkenler vesaire var.
Evet, katamaran var, sup var.
Yani merak ediyorsanız böyle şeyleri deneyimleyebilirsiniz. Çünkü Hisarönü'nün körfezi genellikle hatta %95 hep rüzgarlı oluyor. Bu tarz etkinlikler için de çok çok uygun. Şöyle Hisarönü'nde de bir sürü denize sıfır evler var.
Film çekilmişti. Antropoz var ya.
Aa, burası mı orası?
Engin Günaydın'ın filmi.
Çok güzel.
O çekilmişti arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Bakın şöyle yerler var ama bakımsız yani. Yaşayan yok belli ki buralarda.
Evet, yazlık hayatım bunlar. Yazın geliyor insanlar, biçiyorlar ama tabii şu an kimse yok. Çok güzel bak oradaki evde.
Evet, hiç kimse yok. Çok güzel. Şurada ne diyor? İleride karavan girişi varmış. Kahvaltıcı varmış aynen.
Çatlak Beach.
Kamping varmış arkadaşlar. Bakın çatlak kamping diyor.
Vay. <laughs> Çok tatlı bir alanmış burası.
Galiba o bahsedilen beach burası. Karaman Beach dediği yer burası, evet.
Evet, burada son buldu. Bakın. Şöyle bir yere çıktık. Ağaçlar var. Hurma ağaçları var. Denize sıfır bir yer.
Buradan arkadaşlar azmak akıyor aşağıya doğru. Burası özel mülk yüksek ihtimal. Kapatmışlar çünkü. Arkada da eski balık çiftliği gibi bir şey var. Yukarıdan görünüm arkadaşlar çok enteresan. Size orayı da göstereceğiz birazdan.
Burası kamp alanıymış.
Evet.
Orada da bilgilerini gösterdik zaten. Bir internetten araştırıp bakabilirsiniz. Karavanla gelirseniz burada da konaklayabilirsiniz.
Evet, içeride karavanlar var zaten.
Evet.
Tam şey gibi ya. Sen söyle, filmlerdeki gibi değil mi?
Evet, çok güzel. Şöyle içeride sandalyeler, masalar var. Geniş bir alan var. Tuvaletler, duşlar var şu taraflarda. Bence keyifli yani.
Yaklaşık baksana. Yaklaşık arkadaşlar 50-60 metre boyunca sığ burası.
Tam çocuk denizi değil mi?
Evet.
Şu ücretini de göstereyim de ben.
Ya muhtarın haberi var burada bir şey kalsın. Evet arkadaşlar, sizi şimdi Hisarönü'nün tek mesire alanı olan yere getirdik.
Burası geçen sene açıldı.
Evet. Geçen sene açıldı arkadaşlar.
Fiyatlarını da gösterdik. Kişi başı şu an giriş 75 TL. Hafta sonları falan çok kalabalık oluyor burası. Şu tarafa gidelim.
Evet, erken gelen kapıyor arkadaşlar.
<laughs>
Size şöyle hemen şeyi göstereceğim. Şu şekilde.
Bayağı güzel olmuş. İlk defa geliyoruz biz de. Bayağı büyük ya.
Şu şekilde arkadaşlar mangalınız var burada.
Vay. Çok iyi.
Kömürünüzü getiriyorsunuz, yakıyorsunuz.
Çöp torbası falan her şey var.
Çöp torbasına dair her şey var.
Çok güzelmiş. Şu tarafa doğru gidelim bakalım.
Çöp kutuları.
Şu an Mayıs ayındayız ve daha havalar aşırı ısınmadığı için tabii sakin arkadaşlar.
Evet.
Yazın burada yer bulmak çok zor olacaktır.
Sığla ağacı dikilmiş, çok güzel. Şu şeyin güzelliğine baksana masanın.
<laughs> Çok tatlı olmuş ya.
<laughs>
Çok beğendim.
Gerçekten çok güzel.
Gerçekten güzel.
Ay şurada şey var. Ne şu kuşun, leylek var.
Aa,
Arkadaşlar şurası Hisarönü'nün azma.
ay ördekler var bir sürü.
Şu şekilde gidiyor. Şurada da denizle buluşuyor. Bir sürü küçük balıklar var. Ben görüyorum. Belki siz göremeyebilirsiniz. Hazırlıksız geldik. Özür dileriz.
Maalesef. Keşke olsaydı. Bakıyor, baksana bize. Bir şey verecek mi?
Arkadaki şişman. <laughs> Biraz küçük o.
Aha, daha küçük yeni.
Zayıf kalmış o. Ya da şu an en arkadaki yavrusu.
Bence yavru o daha.
Bak şu balıkçıl var. Şurada çok güzel. İlerideki arkadaşlar şeyler. Evlerin kendine özel iskeleleri var. Çok güzel ya. Şu şekilde sığla ağaçları dikilmiş yeni.
Değişik ses çıkarıyor. Gerçekten çok güzel bir alan olmuş açıkçası.
Evet.
Marmaris'te çünkü böyle piknik yapabileceğimiz iki tane alan var diye hatırlıyorum ben.
Hı hı.
Yani belediyeye ait bir tane şey var. Günlücek Milli Parkı var.
Evet.
Bir de şu an burası var. Çocuklarınızla böyle hafta sonu sevdiğiniz insanlarla, ailenizle gelip zaman geçirebilirsiniz. İyi olmuş.
Arkadaşlar çöp poşetine kadar her şeyi koymuşlar. Bence kişi başı 75 lira.
Evet.
Çok değil gibi değil mi?
Bence makul bir fiyat.
Tuvalet var içeride, yani duş var.
Bulaşıklarınızı falan yıkayabileceğiniz alanlar da var.
Aynen.
Şu ortalar sanırım onlardan.
Evet evet. Şöyle çok güzel iskelesi var. Bunlar arkadaşlar kaymaz şeyler.
Ya bir de çocuklar böyle alanlarda güzel zaman geçiriyor hani.
Evet.
Günün nasıl geçtiğini anlamıyorlardır.
Şuradan da arkadaşlar şöyle denize çıkıyor. Şuralarda eskiden yanlış hatırlamıyorsam balık çiftliği gibi bir şeydi şunun arkası. Yine yukarıdan göstereceğiz orayı. Dediğim gibi böyle şekilli şekilli.
Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde şöyle şunun önünde fotoğraf çektirip Marmaris'imizden kendinize anılarda saklayabilirsiniz.
Sen de çok yakıştın oraya.
Teşekkür ederim hayatım.
Biliyorsunuz arkadaşlar Marmaris'in sembolü martı.
Şöyle martı şeklinde. Çok güzel yapmışlar. Oyun sahaları da var arkadaşlar. Voleybol, basketbol ve kaydırak şeklinde.
Ha, evet. Evet, gayet güzel.
Gayet güzel.
Eğlenceli bir alan var çocuklar için de.
Eğlenceli bir alan oluşturulmuş. Evet arkadaşlar, şu şekilde lavaboları da burada. Gerçekten çok güzel bir ortam oluşturmuşlar.
Vallahi her şey var.
Her şey var arkadaşlar.
Çıkın çıkın gelin.
Evet.
<laughs>
Şu şekilde lav taşlarından yapmışlar şuraları da.
Evet, çok güzel olmuş buranın böyle peyzajı.
Evet.
Hoşuma gitti.
Şu şekilde de bulaşık yıkama alanı mevcut. Daha ne olsun.
Harbiden iyi ya. Deterjana kadar var.
Aynen öyle.
Güzelmiş.
Çok güzel.
Eve bulaşık taşımaya gerek yok.
Aynen, eve bulaşık taşımaya gerek yok. Kullanata son.
Odun da var. Odun yakmak isteyen için mi acaba bu?
Aynen, odun bile var şurada. Semaver de var. <laughs> Mesire alanı da gösterdik size.
Allah Allah.
Şimdi diğer taraflara doğru gidiyoruz.
Yola çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, gelmişken benzinliğe kadar geldik. Benzinlik de değirmen yanında hemen. Yol üstünde şöyle bir kahveci var. Şimdi Kerdime koyuna giderken biz de kahve siparişi verdik. Şimdi onu bekliyoruz. Buradan geçerken arkadaşlar kahvenizi alabilirsiniz. Hemen şöyle değirmen yanında caminin karşısında.
Evet. Kuşbaşı kaşar mı yiyoruz?
Senin başka merak ettiğim bir şey var mı? Evet arkadaşlar, o kadar gezdik tozduk, acıktık.
<laughs>
Altın Kum Pide'ye geldik. Şöyle ben patlıcanlı söyledim. Patlıcanlı kıymalı.
Benim de kuşbaşılı kaşarlı klasik.
Yemeğimizi yiyip yine devam edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Daha bir günlük falan.
Çok tatlılar.
Hatta biri bir günlük, bir diğerleri arkadakiler iki günlük.
Ha, çok minikler. Şöyle gelincik tarlasının yanında besleniyorlar şu anda.
Kerdime sahiline geldik. Kerdime'de arkadaşlar bu şekilde Selimiye'ye giderken ki Hisarönü'nün son koyu diyebilir miyiz?
Evet, arada bir dağ bölüyor sanırım değil mi diğer olduğumuz yeri?
Evet. Az önce arkadaşlar bizim kaldığımız yer şunun arkasıydı.
Zaten ismi de burada.
Evet. İsmi de Kerdime Beach yazıyor zaten arkadaşlar.
<laughs>
Hisar Camping yazıyor şurada da.
Bu ara yol çıkıyor mu acaba bir yere?
Burası yemek yediğimiz yere çıkıyor.
Ha, tamam, evet.
Altınkum'a çıkıyor.
Aynen, direkt altın kumun altındaki yoldan direkt bu sahile doğru gelebiliyorsunuz.
Evet.
Burada bir iki tane işletme var. Bir tane kamp alanı var yine orada. Hisar Camping diye.
Hı hı.
Yani Selimiye, Söğüt harici genelde şeyler var ya, kamp alanları.
Evet. Yine bu şekilde arkadaşlar kamp yapabileceğiniz yerler var.
Belli bir ücret karşılığı kamp yapabiliyorsunuz. Şimdi benim en sevdiğim, buradaki en sevdiğim daha doğrusu koya gidiyoruz arkadaşlar.
İnşallah sakindir orası.
İnşallah sakindir. Çekebiliriz. Daha doğrusu inşallah müzik yoktur. Değil mi?
Evet, şu ileriyi çekecektik ama
Aynen şu ağaçların altını size çekmek istedik arkadaşlar. Birkaç abi kendime demleniyor.
kendini bilmez.
Böyle abuk sabuk bağırıp çağırıyorlar. Oraya geldiğinizde hemen yol kenarı burası. Hemen orada sandalyenizi atıp denizinize girebiliyorsunuz.
Ama yazın hani evet.
Cümbür cemaat oluyor. Pek zevk almazsınız.
Evet, çok kalabalık ve yol az yani.
Evet.
Tavsiye etmem.
Şimdi Viraj Koyu'na gidiyoruz o zaman. Orada görüşürüz. Sandalyenizi atıp denizin keyfini çıkartabilirsiniz.
Şimdi size yoldan geçerken hemen 2 dakikada serinleyebileceğiniz muhteşem bir koy gösteriyoruz.
Burası arkadaşlar Viraj Koyu. Hemen geliyorsunuz, arabanızı park ediyorsunuz, suya atlıyorsunuz, çıkıp yoluna devam ediyorsunuz. Öyle bir yer.
Hemen şöyle yolun kenarında.
Evet, biz de motoru şöyle bıraktık hatta. Sağda şurada park yeri var karşıda. Hayatım şuradan gizli bir geçit buldum.
Gizli bir koy mu var?
Bak.
<laughs> Nasıl? Vay, güzel bir yere iniyor ama ineriz herhalde ya.
İneriz ineriz. Yoldan kahve almıştık hatırlıyorsanız. Şimdi oraya inip sahilde kahvemizi içelim.
Kasklarımız bir şey olur mu?
Bir sorun olmaz herhalde ya.
İnşallah.
Allah'ın gözü çıksın.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle bir diken var. Size şöyle göstereceğim. Biz küçükken bunları şöyle kafasını koparıyorsunuz. Şöyle altından bir kına çıkıyor.
Evet, yap bakalım.
Bak şöyle 3, ben genelde şunu yaparım ya, bulduğumda.
Gülücük.
3 nokta koyuyorum. Ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum. Yaklaşık bir hafta kalıyor arkadaşlar.
Aynen, biz kına yapardık bundan işte, böyle şekiller falan yapardık çocukken.
Evet.
Köylü çocuklarının eğlencesi de böyle şeyler arkadaşlar işte.
Aynen. Ya işte bizim...
<laughs> Biz Luna Park'a gidemedik. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir yere indik. Burası zaten viraj koyu. Biz ta ileriden dolaşmamak için hemen şuradan şöyle iniverdik. İnsanlar, çoluk çocuk arkadaşlar denize giriyorlar. Renge bakar mısın? Çok güzel. Şurası Emel Sayın İnbükü tarafı arkadaşlar. Öyle hesap edebilirsiniz. Şöyle hayatım sana kahve ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Kahvemizi içelim.
Aa.
Evet arkadaşlar, dün misafir olarak geldiğimiz bu yerde size burayı detaylı bir şekilde göstermek istedik. Çünkü kamp yapmayı çok seven takipçilerimiz de var. Hisarönü genelde arkadaşlar kamp yapmak için bu bölgedeki tek yer diyebilir miyiz?
Ya en uygun yer diyebiliriz.
En uygun yer diyebiliriz.
Evet.
Başka köyler de var ama bu kadar yok. Burada arkadaşlar genel gördüğünüz yani sizde mekanlar ismi bile hep camping. Bilmem ne camping.
Evet. Ya bir de bunun bence sebebi burası düzlük ya, daha çok böyle hani daha geniş alanlar var.
Hı hı. Evet.
Bizim işte diğer Söğüt, Selimiye civarlarında dar dar olduğu için.
Dar dar ya da dolmuş.
Aynen. Çok kampa uygun olmuyor o yüzden.
Aynen. Burası şimdi denize 200 metre inşaat yasağı gibi bir şeyler var arkadaşlar. Öyle olunca da adam otel yapmak yerine kamp alanı yapıyor. Onun için de avantaj oluyor.
Evet. Güzel oluyor tabii. Herkesin işine yarar yani.
Birçok kişi zaten biliyordur arkadaşlar. Hani bu bölgede aklınıza ilk Hisarönü deyince zaten Çubucak Orman Kampı gelir. Biz de oraya Evet, yıllardan beri var arkadaşlar.
Yıllardan beri var orası.
Sizin için gittik oraya. Çekime izin vermediler. Sahibi biraz tok bir abiye benziyor. Açıkçası öyle söyleyelim size.
<laughs> Motorla gidince herhalde bizi beğenmedi.
Aynen, bizim motorla gidince herhalde beğenmedi.
<laughs> Karavan ya da işte lüks bir araçla falan girseydik alırdı herhalde.
Aynen hani haftaya kamp kuralım dedik. Dedi ki yeni yağmur yağdı, her yer çamur dedi falan böyle, yani bir değişik yani. Çünkü sabit müşterileri var.
Evet.
Öyle olunca da pek ihtiyaçları yok. Yani karar sizin, bilmiyorum. Gider misin gitmez misin?
Fiyatlarını da sorduk.
Çadır 650 lira.
Aynen. Kendiniz getirirseniz çadırınızı 650 liraymış. Karavanla da 1000 TL'ymiş günlüğü.
1000 lira. Yer bulursanız hani sizi beğenirse alır.
Haberiniz olsun. Ha, yani evet. Öyle bir bakarlar tipinize.
Lüks arabayla gelirseniz belki beğenirler arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi birçok yerde kamp yapabileceğiniz yer var. Yol kenarları hariç şey de var.
Hı hı.
Karavan koyabileceğiniz yerler de var. Mesela o Çatlak Beach miydi orası?
Hmm.
Çatlak Beach diye bir yer var arkadaşlar. Orası karavan alıyor mesela. Orası da çok güzel.
Evet, Hisarönü sahilinde gerçekten kamp yapabileceğiniz bir sürü alan var. Önceden de söylediğimiz gibi Hisarönü'nde konaklarsınız mesela 10-15 dakika uzaklıkta Orhaniye var, işte Selimiye, Söğüt var.
Hı hı.
Arabanızda gider orada takılırsınız. İşte ne bileyim dondurmanızı yersiniz akşamları.
Evet.
İlla yani Selimiye'de konaklamanız gerekmiyor hani çünkü yani Selimiye birazcık pahalı ya mesela, hani ondan yakınıyor ya insanlar.
Hı hı. Evet.
Hani öyle bir seçenek de olabilir.
Aynen arkadaşlar.
Bir gün muhakkak Hisarönü'nün o inanılmaz uzun sahilinde arkadaşlar bir akşamınızı ayırıp gün batımını izleyin derim ben.
Sevdiklerinizle birlikte mesire alanında güzel bir günde geçirebilirsiniz. Ördekleri besleyebilirsiniz.
Evet, mesire alanı gerçekten güzeldi. Her şey düşünülmüş arkadaşlar.
Gerçekten güzel bir konu.
Kişi başı 75 lira girişi var. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Bizlere destek olmak isterseniz yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.
Yeni gelen izleyicilerimiz abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz şimdiden.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoş kalın.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.